Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere orkide videosuyla geldim. Bu videomuzda orkidelerimizin bol hava köklerinin, sağlıklı çiçek saplarının oluşması için sizlere bir tarif paylaşacağım. Tarifimiz bol mineralli, bol vitaminli bir tarifti. on beş gün içerisinde orkidelerimizin hava köklerinin canlanmasına sebep oluyor. Çiçek saplarının oluşmasına sebep oluyor. Ben bu orkidelerimi gençleştirdim arkadaşlar. üç yaprak olduğunu görüyorsunuz. Bakın bu şekilde kestim. Yeniden diktim. Gövdesi çok uzamıştı. Gençleştirmiş olduk. Gövdesini de göstereyim. Bakın bu şekilde kestim. Kökler de sıkışık bir durumda. Köklerini oynatmadım. Kestim arkadaşlar. Buradan gençleştirdim. Yeniden diktim. Toprak değişimi yapmadım. Aynı toprağına diktim. Toprak da çok kaliteli olduğunu görüyorsunuz. Çam ağacının kabukları. Köklerinin aktifleştiğine bakar mısınız? yirmi gün oldu dikeli. Henüz bir ay da olmadı. Çok güzel bir şekilde canlandılar, aktifleştiler. Hava köklerinin oluştuğunu da görüyorsunuz. Bakın yirmi gün içerisinde sağlıklı bir şekilde hava kökleri oldu. Bu kesmiş olduğum gövdeden arkadaşlar keiki geliyor. Bakın sizlere nasıl göstersem. Biraz küçük olduğu için zorluk çekiyorum. Bakın burada görünüyor arkadaşlar. Yeşil keiki geliyor. Elinizde bu şekilde orkideleriniz varsa da atmayın. Keiki de oluşturabilirsiniz. Hem orkidelerinizi gençleştirmiş olursunuz, hem orkidelerinizden çoğaltmış olursunuz arkadaşlar. Bakın bunu da göstereyim. Bu da bir keiki. Diğer orkidemin gövdesiydi. Kestim. Kökleri sağlıklıydı. Çöpe atmadım. Bunu da diktim. Bakın görüyorsunuz kökleri çok sağlıklı. Bir tane keiki oldu. Bütün kökler de sağlıklı kökler de keikiden geliyor arkadaşlar. Yosunla sardım. Keiki oluştuktan sonra biraz köklerinin büyümesini bekleyeceğiz. Daha sonra saksı değişimi yapacağız arkadaşlar. Oğlum elinden düşürdü. Bakın bu şekilde yaprakları kırıldı, zedelendi. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Bu da yine aynı bir şekilde gövdesi uzayan bir orkideydi. Hava köklerine bakar mısınız? Çok sağlıklı bir şekilde resmen hava kökleri fışkırıyor her tarafından. Unutmayın arkadaşlar, orkidelerinizin çiçek açmasını istiyorsunuzsa da önce köklerinin sağlıklı olması gerekiyor. Bol bol köklerinin oluşması gerekiyor. Bu da yine aynı şekilde gençleştirdiğim orkidelerden bir tanesidir. Hepsini gençleştirdim. Bakın çiçek sapı var idi buradan. Kestim, gençleştirdim. yirmi gün olmadı. Bir tane yine çiçek sapı verdim. Bunu canlanmasının, çiçek sapının oluşmasının, köklerinin aktifleşmesini tek bir kür ile yapabilirsiniz. İnanılmaz etkisi var. Önce hava köklerine, köklerini canlandırın. Daha sonra çiçek açtırabilirsiniz arkadaşlar. Kolay bir şekilde.
Evet, şimdi sizlerle birlikte orkidelerimizin bu şekilde coşmasına sebep olan, canlanmasına sebep olan, köklerinin aktifleşmesine sebep olan tarifimiz inanılmaz etki sağlayan bol mineralli, bol vitaminli limon. Limon gerçekten çiçekler için çok faydalı. Özellikle ve özellikle orkideler için çok faydalı. Limonlu suyla orkidelerinizi sulayın arkadaşlar. on gün arayla sulayın. İnanın ki bakın bu şekilde köklerinin canlandığını göreceksiniz. Suladıktan sonra orkidelerinizi havalandırmanız gerekiyor. Güzelce havalandırdıktan sonra on beş gün içerisinde bana dönüş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünden itibaren deneseniz inanın ki gerçekten gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye edeceğim bir tarifti. Çok sağlıklı büyütecek olan bir tarifti. Bol çiçek açtıran, bol bol köklendiren bir tarifti. Suyumuz oda sıcaklığında ılık bir şekilde olması gerekiyor. Orkidelerinizin suyunu her zaman ılık bir şekilde kullanın arkadaşlar. Soğuk suyla sulamayın. Evet, bu tarafa koyalım. Bakın bir çorba kaşığı limon suyu bir litre suyun ölçüsüdür. Bunu güzelce karıştıracaksınız. Su ile birbirine karıştırın. Bunu bu tarafa koyalım. Fıs fıs şişemizin kapağını kapatalım. Bu güzel kızlarımızın daha da canlanması için, bol bol hava köklerinin oluşması için, sağlıklı çiçek saplarının olması için sizlerle birlikte püskürtelim. Evet arkadaşlar, şimdi bütün hava köklerinin üzerine, toprağın üzerine, gövdesine püskürteceksiniz. Gövdesini ıslatacaksınız ki bol bol kökler oluşsun, çıksın. Bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor. Gövdesine bol bol köklerin oluşması için. Bakın köklerine yeşilleşmeye başladı. Bu şekilde yapacağız. Evet, şimdi yapraklarına püskürteceksiniz. Yapraklarının altına, üstüne, gövdesine, her tarafına güzelce ıslatacaksınız. Hem dezenfekte etmiş olacaksınız, hem nemlendirmiş olacaksınız, hem yapraklarından vitamin vermiş olacaksınız. Haftada bir kere yapraklarından hava köklerinden üzerine püskürtmeniz gerekiyor. on beş gün arayla da daldırma usuluyla da sulamanız gerekiyor limonlu suyla. Orkidelerinizin inanın ki on beş gün içerisinde canlandığını göreceksiniz. Böyle yaprak diplerine, gövdeye toplanan suyu da süzün, üzerinde koymayın. Yapraklarını püskürttükten sonra arkadaşlar açık havaya çıkarın. Açık havada havalandırın güzelce. Havalandırdıktan sonra yerine alabilirsiniz. Bakın görüyorsunuz her tarafına güzelce püskürtmüş olduk. Bunu da yapalım. Bakın her tarafına. Köklerinin canlanmasına sebep olan kürlerden biri bu da arkadaşlar. Yapraklarını güzelce hem sileceksiniz hem püskürteceksiniz. Bu şekilde yapmanız gerekiyor.
Eğer orkideleriniz çiçek açmıyorsa bununla ilgili de kısa bilgiler vereyim. Orkidelerinizi yer değişimi yapın arkadaşlar. Sağlıklı kökleri varsa da, bol bol kökleri varsa da orkidelerinizin yer değişimini yapmanız gerekiyor. Havalandırmanız gerekiyor. Hava değişkenliği hissetmesi gerekiyor. Orkideler hava değişkenliği hissettikten sonra yüzde yüz oranında çiçek sapı veriyor arkadaşlar. Bazı hanımlarımız da bilgiler paylaşıyorlar ki üç yaprak olan orkide çiçek sapı vermez. Bakın görüyorsunuz üç tane yaprağı var, çiçek sapı verdi benim diğer saksım. Sapını da gösterdim arkadaşlar sizlere. Hem gençleştirmiş oldum hem kesmiş oldum. Kestikten sonra ilk can suyunu limonlu suyla suladım. Bunu da kaçırmadan söyleyelim. Limonlu suyla daldırma usulüyle suladım. on beş dakika yirmi dakika o suda beklettim arkadaşlar. Daha sonra süzüp havalandırdım. Yerine aldım. Bir hafta geçtikten sonra hava köklerinin üzerine püskürttüm, gövdesine püskürttüm. Hava köklerinin canlanmasına sebep oldu bu kür. Çiçek saplarının oluşması için de patates kürü vereceğiz orkidelerimize. Patates kürü de çok faydalı. Zencefil, pardon, zerdeçal kürü de çok faydalı. Bakın görüyorsunuz yaprakları sağlıklı. Gövdesinden bol bol hava köklerinin gelmeye başladı. Bugünlük de bu kadar olsun diyelim. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle sağlıklı kalın, bol çiçekli kalın.